Evet. Büyük bir ihtimalle boncuğun yavrusu. Dışarıda bulduk. Bas bas bağırıyordu. Getirdik bakalım. Karnı da çok acıkmış. Süt içti. Bir parça bacağıyla o mamaları yemeye çalışıyor. Annesi gelsin bakalım. Herhalde boncuğun. Nereye nereye? He. Ama annen gelecek, annen yok. Gelecek annen, gel. <laughs> Gel, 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 gel. Ne oldu, ne oldu? <laughs> Ne? Hadi bak gel burada. Oraya gitme, orada bir şey yok. Anne gelecek, anne gelecek. Otur bir yerde, hadi. Annesini arıyor. Annesi de sabah geldi. Yemek yedirdik, gitti. Annesinin kokusu buralarda, belki de onu fark etti. Ne? Ne? Ne oldu? Gel süt iç, gel. Gel hadi gel, gel bak süt iç, gel. Hadi. Bak süt var burada. Hadi süt iç. Hadi. Hı. Kapatalım. Oralara girme. Gel oralara girme. Gel bakayım. Annesi gelsin bakalım.